Siz bizim geleceğimizsiniz. Sizlerin gülen yüzleri bizim için çok kıymetli. Çünkü çocuklarımızın yüzü gülerse Türkiye'mizin geleceği daha aydınlık olur. Hepinizi çok seviyoruz. Sizleri bu özel günde bir araya getirmiş olmak, eğlenmenize şahitlik etmek, mutluluğunuza şahitlik etmek çok çok önemli. Önümüzdeki yıl Allah nasip ederse yine burada yirmi üç Nisan'da sizler için böyle bir etkinlik yapmamızı yine istiyor musunuz? Hepinizi seviyorum, hepinize iyi eğlenceler diliyorum sevgili çocuklar.